Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi anne videodayım. Şu an oyun Minecraft'tayım. Bölüm 7. Bu arada like atıp abone olun. Bölüm 5'e ve 6'ya siz çünkü abone olup like atmadığınızı gördüm. Sadece izleyip geçtiğinizi gördüm. Lütfen. Güzel. Neyse hemen düzelteyim ekranı.
Hemen o almış, o almış. Çünkü kazanı da almış.
Neyse.
İkisini birden almış.
Zombiler hiçbir şey yapamaz. Çünkü ben evin içine girdim.
İkisini de birden almış.
Engelleyemedi daha. Ama
Tamam anne, saklamışsa saklamış, düşme peşine.
Heh. Öyle yatağı alayım hemen. Siz gel, ben videoyu başlatmadan önce Herobrine vardı. Peki ben örümcek istiyorum. Çünkü hiç örümcek ağım yok.
Ama insana yakışmayan hareketler.
Lan. Vurma. Vurma oğlum.
Sen kendine nasıl yakıştırıyor?
Ben şimdi nedir portalı yapalım? Nedir portalı? Portalı. Ben de şu obsidiyandan 8 tane var, yeter mi ki? Şu yanlara koyarım. Şöyle. Şöyle. Ya nasıl yetmez neyse. Bunun yarısını bir gün tamamlarım yani. Gözümün önünde. Gel lan. Hiçbir şey yapamadım lan. Herobrine hasar görmezmiş. Bekle, ben örümcek gözünü atayım. Ne yiyeceğim mi sanki? Bekle, bende 3 demir var. Bu 3 demirle ne yaparım?
Belki benim... Aa, burada mağara var. Yes, bedava mağara. Sonunda be. Sonunda demir set çıkarırız bundan. Buradan. Hep ses geliyor ya, ne oldu? Crafting table'ımı yaptım. Neyse, böyle kırıyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek girdik. Örümcün gözüne bak, çok parlak. Oraya gitmem şimdi, iskeletler beni oklar. Şimdi en acı verici yerinde oklar. Yani söylemeyeyim, siz anladınız. Yani YouTube bunu da bana atarsa ben nereyim? 64 tane kömürüm var. Şu demirleri aldım mı bir demir set çıkarırız. Bir anda kevde çıkıyormuş. Korkuyorum arada bir, çünkü cave'lerin gelme şansı var. Bekle şurada. Bekle, acıkmışım lan ben. Berkan abim geldi. O yapıyor ses. Tamam. Şimdi bu demirleri aldık. Olur. Bir de 7. bölümde zırh yapıyoruz ya. Millet çatır çutur 1. bölümde veya 2. bölümde falan yapıyor. Ben anca burada bulamıyorum. Benim mağaralar o kadar da bereketli değil. Bu şansıma bereketli çıktı. <gasps> Az daha gidiyorduk. La daha yeni başladık. Ne ara oldu lan dünya? Ben dünya silmeyi bilmiyorum ama neyse. Video çok kısa oldu lan. Arkadaşlar mecburen bunu yayınlayacağım çünkü video kısa olmuş olabilir. Size hemen başka bir oyun tanıtayım ya da.
Bugün biraz az oynadık. Muza göre o zaman sizinle ne oynasak başka bir oyun oynayacak şunu. Bu değil lan, bu oyun değil. Mod. Golem modu. Onu bir böyle daha yeni uyandım. Bu oyunu oynayın, çok güzel. Neydi ismi? Hani bir tane gözlük gibi bir şey vardı ya. Onu takıyoruz, böyle oyunlar gibi bir şeyler var.
I've been told the scene inside is unmatched. I'd be grateful to see.
Hoş geldin abiciğim. Can.
Ouch! You must have a good reason for this, I trust you.
Girdi. Neydi? Buraya yemek getirmek yasak. Ben de vallahi şurada bu. Buraya yemek getirmek yasak. İşlemedi adam. Buraya yemek.